Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Değerli Raindrops TV seyircileri, sizlerle uzun bir yolculuğa, İhlas Risalesi'ni okumaya, anlamaya, oradan hayatımıza dersler çıkarmaya, bu yolda gayret ortaya koyma için bir faaliyete başlamıştık. Ve birkaç bölüm İhlas Risalesi'nin temelini oluşturma adına ne okuyacağımız konusunda fikir olsun diye değerlendirmiştik. Bugün İhlas Risalesi'nin genel özelliklerini ve anlattığım şeylerin de altına altyapı yaparak değerlendirmeye çalışacağız. Buradan baktığımızda şunu diyebiliriz. Biz kitapla ilgisi olan, kitapla alakalı bilgisi olan, kitap okuyan insan olarak bir kitap alacağımız zaman mesela diyelim ki kütüphaneye gittik veyahut da bir kitap evine, kitapçıya gittik. Ne yaparız? Bildiğimiz bir kitabı alırız. Yazarı biliriz. Bu yazarın yeni kitabı çıkmıştır, onu alırız. Veyahut da bir arkadaşımız şöyle bir kitap okudum, sana tavsiye ederim demiştir. O kitapla alakalı bilgimiz var, o kitabı alırız. Böyle bilgimiz yoksa ne yaparız? Gideriz, kitapları elimize alırız ve içindekilere bakarız. Sonra yazarın arka kapağa koyduğu bilgilere bakarız. Veya bazen vaktimiz varsa ön sözünü veya ön sözünün son taraflarını okuruz. Kitap hakkında bilgi elde ederiz. Bir kitap okunmak için alınan bir kitap bu tür bir altyapı olmadan alınmaz. Rastgele kitap alınmaz. Altyapı ne olur? En azından yazar tanınıyordur. Yazar biliniyordur. O yazarla ilgi vardır. Yazar ilgi vardır. Konu biliniyordur. Veyahut da bazen kitabın başlığı bizi cezbeder. Dolayısıyla biz İhlas Risalesi'ni okurken şunu yapmaya çalışacağız. Önce nasıl bir şey okuyoruz? Bu risale nedir? Ne anlatıyor? Bu bakış açısıyla yola çıkacağız. Ve eğer bu programları takip edersek devamında şunu göreceğiz. Bu bakış açısıyla bu risaleyi okuyacağız. Bunu okuduğumuz zaman uzun yılların verdiği kanaat olarak söylüyorum. Bu şekilde okuduğumuz zaman müellifin maksadını, müellifin vermeye çalıştığı fikri daha iyi anlayacağımızı ümit ediyorum. O yüzden gelin şimdi biz İhlas Risalesi'ni anlamaya çalışalım. Nedir bu risale, nasıl bir risaledir? Belli özelliklerini görmeye çalışalım. Biz bu risalede şunu görüyoruz. Bu risale Üstad Bediüzzaman'ın en temel eserlerinden birisidir. Ve bir yönden baktığımızda bütün eserlerin başıdır, ilkidir bir açıdan baktığımızda. Neden? Üstadın birinci talebesi Hulusi Yahyagil abinin dediği gibi asıl olan İhlas Risalesi'dir, diğerleri onun tamamlayıcısıdır. O bakış açısıyla beraber şunu diyebiliriz. Üstad sadece bu risaleye 15 günde bir okunmalı kaydı koymuştur. Çünkü bu en temelidir. O zaman gelin bu risalenin diğer özelliklerine bakalım.
Bu risale 1934 yılında Barla'da telif edilmiştir. Bunun üzerine zaten durmuştuk süreç açısından. İhlas Risalesi'nin yazılma süreci üzerine durulmuştu. Bu bilgiyi tekrar hatırlatıp geçiyorum sadece. Dolayısıyla bugünkü programımızın, bugünkü değerlendirmelerin temelinde İhlas Risalesi'nin 1934 yılında Barla'da telif edilmesi, o sürecin altyapı olarak bilmesi önemli. O anlatıldığı için sadece bunu başlık olarak söylüyorum, geçiyorum. 34 yılı Barla'nın şartları. Üstad Barla'da sürgün ve etrafına gelen insanlar her an tedirginler. Bir baskına, bir hapse ve benzeri problemlere karşı karşıya kalma riskiyle bulunuyorlar. Dolayısıyla Üstad'ın 34 yılındaki şartlarını düşüneceğiz ve Üstad aynı zamanda 34 yılında cemiyetçilikle suçlanıyor. Yani etrafında insanları toplayıp devletin temel nizamlarını değiştirmek ve benzeri şeylere suçlanıyor. O zaman 1934 yılında Barla'da yazılmış bu risale okurken bunu düşüneceğiz. Ve bir başka özelliğine daha geliyoruz bu risalenin. Bu da yine tekrar olacak. Tekrar olarak şöyle olacak. İhlas Risalesi Risale'nin müellifi tarafından belli periyotlarla, yani la akal en azından 15 günde bir okunma kaydı konulan tek risaledir. Başka hiçbir risalede böyle bir kayıt yok demiştik. Şimdi gelelim bir başka özelliğine bu risalenin. İhlas Risalesi dikkat çekici bir şekilde mahrem bir risaledir. Başlangıç itibariyle mahrem bir risaledir. Tabi mahrem bir risale deyince bu özel bir ifade, bu ifadenin altını doldurmamız lazım. Ne demek istiyor bu? Malum mahrem belli kimselerin görebileceği, herkese açık olmayan, belli bir alana hitap eden, dar dairede bakılması gereken belli özellikleri olan manasına gelir. Risale-i Nur dilindeki mahrem ise üstadın belli talebelerini yazdığı, dar dairede yazdığı, özel talebelerine gönderdiği, herkese vermediği, ortaya sürmediği özel mektuplar, hususi mektuplar, hususi eserler demektir. İhlas Risalesi de böyle bir esermiş. Yani dar dairede okunan, herkese verilmeyen bir esermiş. Bunu nereden çıkartıyoruz? Hani ben ilk rastladığımda bu bilgiyi ilk gördüğümde şaşırmıştım. İhlas Risalesi niye mahrem olsun ki? Evet, mahrem olacak bir şey yok İhlas Risalesi. Çünkü hem İhlas konusu hem İhlas Risalesi muhtevası çok normal, çok açık bir şey. Mahremiyeti gerektiren bir şey yok. Fakat mahrem bu risale. Bu nereden çıkartıyoruz mahrem olduğunu? Bizzat Risale'nin kendisinden. Emirdağ lahikasında bir mektupta Üstad diyor ki, işte bizzat Üstad'ın ifadesiyle görelim. Diyor ki acip bir tesadüfle işittim ki 4 risalemle 2 sene zarfında yazdığım mektupların suretini tarihi memurları yani o dönemin polisi, jandarması, müddeyi savcısı şimendiferde tutmuşlar. Bir treni depo olarak kullanıyorlar, depoya koyuyorlar, kaldırıyorlar. Hem ortada yayılmasın hem de bir suç unsuru gerektiğinde kullanacağız gibi. Diyor ki Üstad, o risalenin ikisi ihlastır. İki İhlas Risalesinden bahsediyor. İkisi, 4 risalenin ikisi İhlas Risalesi. Sonra ifade şu: gerçi bir derece mahremdir. Bir derece mahremdir.
Fakat mahkeme hem Ankara ehli hukufu bilirkişisi tetkikten sonra zararsız görmüşler ki bize iade ettiler. Hem sansüre ve büyük muharrirlere göstermek için İstanbul'a gönderilmiş. Sansür ve büyük muharrirler anlaşılır. Önemli yazarlar, bilinen kimseler anlaşılır ama sansür nedir? Sansür deyince bunu bilmek gerekiyor. O yılları bildiğimiz zaman sansür bir şey ifade eder. Yani bir eser yazılacağı zaman önce bir kurul var. Oraya gidiyor, bu eser çıkabilir mi? Yani yazar ve yayın evi değil. Devletin atadığı, görevlendirdiği insanlar var. Bu eser yayınlanamaz. Böyle tam bir zorlama, dikta rejimi belli noktalarda olmuş zamanında. Ve bu eser yayınlanabilir diye o sansür heyetinden de geçmiş. Böyle bir eser. İhlas Risalesi. Şimdi bu biraz kapalı gelebilir size. Gerçi bir derece mahremdir ifadesi. Acaba iki İhlas Risalesi birden mi? Hayır, bu sadece ikinci İhlas Risalesi. Neden diyorum? Bakın bir de ayrıca Tarih Hayatta bir bölüm var. Tarih Hayatta iddianameler var. Üçüncü iddianamede savcı Barla'daki üstadın yaptığı şeyleri resmediyor ve bazı risalelerine bu zat, bazı risalelerine mahrem demiş, bazılarına yarı mahrem demiş. Bir şeyler yapıyor. Ülkenin altında uyuyor artık savcının ifadesiyle bir şeyler yapıyor. O zaman bunu değerlendirmemiz lazım. Dolayısıyla bir şey var burada. Ben çıkaramadım. Nedir? Bu konuda bir savunma istiyor. Üstad da savunmasını yapıyor. Ve savunmasını yaparken de mahremiyeti vurguluyor. İhlas Risalesi mahremiyetini vurguluyor. Gelin cümlesini okuyalım üstadın. Diyor ki üstad, mahrem dediğimiz risaleler ise 3 tanesi bize gurur ve riyaya medar olmamak için mahrem demişim. Şimdi ise o setre mahremin bir köşesini faş etme mecbur olarak derim ki o mahremiyet kalktı artık, onu gösteriyorum, ben ifade etmek zorundayım. Derim ki o mahremlerden birisi kerameti Gavsiye, ikincisi kerameti Aleviye, yani bunlar Sikke-i Tasdik Gaybiye'de olan risaleler, 8. 18. Lema Şua şeklinde risaleler. Üçüncüsü Sırrı İhlas'a ait risalelerdir. Üçüncüsü Sırrı İhlas'a ait. Sırrı İhlas'a ait risaleler deyince 20. lemayı İhlas Risalesi olarak biliyoruz. Fakat 21. lema İhlas Risalesi Sırrı İhlas'ı anlatan, Sırrı İhlas olan risale asıl 21. lemadır. 20. lemada ihlas, sırrı ihlas, ihlas vardır ama sırrı ihlas dediğimiz şey inşallah vakti geldiğinde Risale okurken değerlendireceğiz. Basitçe şimdi söyleyeyim. Sırrı ihlas üstadın dilinde kalp ruh hayatıyla beraber, işin içine bütün gönlüyle girmeyle beraber 3 tane biri 111 yapan şeydir. Yani aynı çizgi üzerinde makul bir aralıkta omuz omuza yürümek, hareket, birlikte hareket etmektir. Sırrı ihlas. İçinde gizem, başka şeyler aramaya gerek yok. Gizemi tabii ki olabilir ama bu Risale 21. lemada sırrı ihlas bir prensip manasına gelir ve omuz omuza birlikte birbirlerinin boşluklarını doldurarak, eksik yerleri kaldığı yerlere tamamlayarak beraber hareket etmek, beraber hizmet etmektir. Netice ortaya koymak, hizmet ortaya koymaktır. Sırrı ihlasa dair risaleler mahrem demişim diyor.
Ve daha sonra devam ediyor. O iki keramet, yani Hazreti Ali, Hazreti Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin anlattığı şeyler, iki keramet benim haddimden 100 derece fazla ve hizmet-i Kur'an'ı takdir suretinde Hazreti Ali ve Hazreti Gavs'ın işaretleridir. Ve riyadan ve gururdan ve enaniyetten kurtulacak sırrı ihlasa dair Risale'ye en has kardeşlerime mahsus olarak mahrem denmiştir. Şimdi mahrem olduğu konusunda anlaşıyoruz. Bu Risale mahrem. Mahrem en azından başlangıçta mahrem denmiş. Niye böyle denmiş? Bu konuda farklı yaklaşımlar olabilir. Normaldir. Mesela diyebilir ki birisi bu Risalenin içinde gerçekten Risale hizmetini benimsememiş, kalbine koymamış, bu yönde fedakarlıkta bulunmayan bir insan için bu Risale çok ağırdır. Herkese gitmez. Neden? Çünkü bu Risalenin içinde çok ağır düsturlar var. Nedir mesela? Diyor ki Üstad, mesela bir ruh ölse diyor, diğer ruhlarım kalsınlar, hizmet etsinler, bana çok sevap kazandırıyor, ben rahatla kabre gider, ölümü isteyerek kabul eder. Evet, zordur bu, kolay değildir. Yani hizmeti kabullendikten sonra bile zordur. Çünkü ölümü insan kolay kabul edemez. Zordur ölüm. Gerçekten zordur. Yaşayıp ben de hizmet edeyim der insan. Dolayısıyla bu Risale mahremdir. Farklı şeyler söylenebilir. Farklı farklı şeyler söylenebilir. Fakat biz uzun yıllar bu Risale'yi okuyup bu Risale merkezine diğer Risale okuma neticesinde bu Risale'yi ortaya koyup merkeze koyup diğer Risale bu Risale'yi anlamak adına daha iyi zenginleşme okuma neticesinde şunu diyebiliriz. Bu Risale öncelikle ilk planda Risale Hizmeti'nin özel el kitabı, rehberi olarak yazılmıştır. Bir kılavuz olarak yazılmış, hizmet kılavuzu olarak yazılmıştır. Veyahut da hizmetin yol haritasıdır. Hizmetin tüzüğüdür. Hizmetin iç prensipleridir. Bediüzzamanca hizmetin olmazsa olmazlarıdır. Bu yüzden daha önce üzerinde durmuştuk. Şimdi benim madde olarak eklemem gerekiyor hemen. O bu yüzden ki üstaddan sonra hizmet rehberini derleyen, hazırlayan üstadın talebeleri hizmet rehberinin merkezine, esasına ana madde olarak İhlas Risalesini koymuşlardır. Ve şunu demişlerdir. Hizmet rehberinde esas umde ve hakikatler İhlas ve Uhuvvet Risaleleridir. Biz bu çalışmayı İhlas ve Uhuvvet Risalelerinde, özellikle İhlas Risalesi'nde, Sırrı İhlas Risalesi'ndeki 15 günde bir okunması emredilen, tavsiye edilen Sırrı İhlas'ı anlatan İhlas Risalesi'ndeki düsturları teyit ve takviye eden bahisleri açmak için koyduk. Dolayısıyla bu Risale mahrem olmasının sebebi girişte, başlangıçta hizmet dairesindeki insanlar bir el kitabı olarak. Arkadaşlar, hizmet etmek istiyorsanız bu bizim rehberimizdir. Bunun dışına çıkarsak, bundan ayrı bir şeye hareket edersek biz olmayız artık. Biz olmamız için bu yolda yürüyeceksek bizim tüzüğümüz budur. Üstad da İhlas Risalesi 1934'te yazarak hizmetin diyor, benim hizmetimin, benimle beraber yol almak isteyen insana, ihlas hizmetini yapmak isteyenler, Bediüzzamanca hizmet yapmak isteyen insanlar için bu bir el kitabıdır, rehberdir. Rehber olduğu için de yüzlerce sayfa yazılmamıştır. Sadece 7-7,5 sayfa bir risaledir. Dolayısıyla biz şunu görüyoruz, bu risale bir el kitabıdır. Bu hizmetin, Bediüzzamanca hizmetin, nur hizmetinin temel esaslarıdır.
Temel ve aynı zamanda bu risale Bediüzzamanca hizmetin anayasasıdır, esasıdır. Anayasa kelimesini özellikle kullanıyorum, dikkat çekiyorum. Bu risalenin İhlas Risalesi'ni okuyanlar ilk aklına gelen şeyler düsturlardır. Hatırlarsınız, Risale deyince İhlas Risalesi düstur akla gelir. Düstur akla geldiği zaman da ne diyoruz? Birinci düstur, birinci düsturunuz, birinci düsturumuz, birinci düstur, ikinci, üçüncü, dördüncü düstur. Dört temel düsturu vardır. Başka düsturun yanında başlık olarak söylenen düsturlar vardır. Ve düstur kelimesine baktığımızda üstad hayattayken, üstadın dilinde, üstadın zamanında, üstadın kültüründe düsturun anayasa manasına geldiğini biliyoruz. Anayasa ne demekse düstur o demektir. Hani Osmanlı'da düstur esası hatırlayalım, ilk anayasa çalışmaları, sonra bugün de modern Arapçada düstur anayasa manasına kullanılıyor. Tabii ki bu bir devlet değil, fakat bir hareket, bir sosyal hareket, organize bir hareket. Bu hareketin nesi lazım? Düsturu lazım. Bu hareketin bir rehberi, el kitabı lazım. Ve bilirsiniz ki düsturlar, yani anayasalar çok büyük olmaz, ciltler olmaz. Onlar belli maddeler alırlar ve o maddelerin açılımı kanunlarda başka şekillerde olur. Onlar anayasa özettir, el kitabıdır, küçüktür. Herkes yani belli zamanlarda hızlıca okuyabilir. Esas onun üzerine binadır. İhlas Risalesi o yüzden 7-7,5 sayfa anayasasını anlatan bir risaledir. Ve bu risalenin diğer açılımları, o maddelerin açılımı, o maddelerin detayları diğer risalelerde vardır. Özellikle de lahikaları bu konuda daha önceden dikkatlere çekmiştik. Benim baktığım yerden, benim gördüğüm yerden Fethullah Gülen Hocaefendi üstadın ortaya koyduğu eserleri alıp kullanarak ve onu daha da geliştirerek, biraz daha güncel zaman ihtiyaçlarına göre geliştirerek ortaya koymuş bir zattır. Ve biz İhlas Risalesi'ni okurken İhlas Risalesi ne anlatıyor? Hocaefendi bu konuda nasıl bakıyor diye düşündüğümüzde Hoca Efendi'ye sorarız. İhlas Risalesi'nde anlatılan şey nedir diye sorarız. Şu anda sorma imkanı yok. Şu anda halihazırda sorma imkanı yok. Daha önceden sorulmuş. Sorulmuş ki Hoca Efendi'ye, Allah rızası için yapılan hizmetlerde maddi manevi beklentiye girmeden hizmet etmenin ölçüleri nelerdir? Böyle bir soru sorulmuş. Fasıldan fasıla kitabında bu yazılmış. Buna baktığımızda şunu görüyoruz. Hoca Efendi Allah için maddi manevi beklentiye girmeden hizmet etme kelimesini, ifadesini ihlas kavramıyla açıklıyor. Nasıl diyoruz bunu? Bu Usta Hoca Efendi bunu anlatırken diyor ki bu konuda yapılacak şeyler şunlardır. Rabıta mevt diyor, tefekkür diyor, farklı şeyleri de söylüyor. Mesela beraber hareket etmek, sonra kalbi ruhi hayatı olan insanlarla beraber olmak gibi farklı şeyleri de söylüyor. Yani Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin Fasıldan Fasıla kitabında anlattığı şey maddi manevi beklentiye girmeden Allah için hizmet etmek ihlastır. İhlas kavramı bunu anlatır. Ve 21. cemaya baktığımızda tam da oradaki ihlas kelimesinin, ihlas kavramı bu olduğunu söyleyebiliriz. Daha önceki programlarda üzerine durmuştuk. Daha fazla devam etmiyorum. Ve bir başka özellik daha söyleyeceğim. O da şudur. Bu risale sonuna konulan bir ek var, lahika. Lahikaların özelliği şudur. Risalenin sonuna eklenen metinlerin özelliği şudur. O risaleyle alakalıdır. O risalenin konusunu tamamlıyordur. Ek şeyler vardır. Fakat başka yerde yayınlanmıştır. Üstad bu risalenin sonuna bir risale koyuyor. Bir mektup koyuyor. Mektubun konusu nedir? Yazıda ısınan bir takım kardeşlerin hususi mektuptur. Yazıda ısınan demek deyince de hemen hatırlayalım 1930'lu 40'lı yılları, o yıllarda Risale-i hizmeti neredeyse eşittir diyebilirim. Eşittir yazmak. Risale yazmak gerekiyor. Yazmadan olmaz. Risale yazacaksınız, yazdıktan sonra okuyacaksınız. O yüzden Risale-i hizmeti yazıyla irtibatlı olduğu için veya doğrudan yazı olduğu için o yıllarda üstadın talebeleri yazmayı hiçbir zaman geri bırakmamışlardır. Yazmaya hep önem vermişlerdir ve her zaman yazıyı ön plana çıkarmışlardır. Ve şunu görüyoruz. Bundan dolayı bazıları o yazıyı çok daha, hani üstadın verdiğinden daha fazla önem vermişler ve bugünkü yazıcılar dediğimiz o zaman da onun nüveleri var. O önemli. Hatta bugün okuyucular, bugün farklı farklı şekillerde kendini tarif eden, tanımlayan nur talebeleri de aynı şekilde yazıyorlar. Bugünkü okuyucular şu anda yazmasalar bile, çünkü yazılı metinler var, o zaman yazıyor. Yazı çok önemli ve o yüzden Üstad İhlas'tan sonra yazı yazmanın, yazıyla hizmet etmenin önemini anlatan bir mektup koyuyor. Siz yazıdan geri durmayın. Yazı en önemli şeydir. İhlas'tan sonra yazıyla konulması bu risalenin hizmete doğrudan irtibatını gösteren bir başka şeydir. Ve dikkatimizi çeken başka bir şey daha var. O da şudur. Bu risaleye Üstad belli ayetler almıştır. İnşallah bu kısmı Risale içinde değerlendireceğim için çok fazla detaya girmiyorum. Üstad İhlas'la alakalı ayetleri bu risaleye doğrudan İhlas'tan anlatan, içinde İhlas kelimesi geçen ayetleri doğrudan buraya almamıştır. İhlası bir hizmet metodu, yol haritası olarak çizdiği için farklı ayetleri almıştır. İhlas'la irtibatı ilk bakışta çok kurulamayacak, normal herkesin anladığı, ulema anladığı İhlas'la kurulamayacak ayetleri almıştır. İnşallah onu değerlendireceğiz bir başka programda. Ve bu risaleyi okurken, hani her metni okurken, özellikle akademik makaleleri okurken biz o makalede geçen kelimelere, anahtar kelime kavramlara bakıyoruz, bakmalıyız. Zaten yazarlar bize makale akademikse makalenin girişinde bu risaleyi, bu makalede, bu yazıda, bu kitapta biz şu şu kelimeler üzerine mesleği değerlendirdik. Yani anahtar kelimelerimiz, anahtar kavramlarımız bunlardır. O zaman biz de gelin 21. lemaya anahtar kavramlar, anahtar kelimeler açısından bakalım ne göreceğiz? Göreceğimiz şey şudur. 21. lemada en fazla ihlas kelimesi geçiyor. İhlas, çünkü zaten Risale'nin konusu ihlas ve ihlasla ben şunu söyleyeceğim bir kere daha, bunun üzerine durmaya çalışıyorum. İhlas da burada ferdi ihlas değil, ferdi ihlasla beraber Bütün ve ihlaslı olan insanın bir araya gelip yepyeni güzel şeyler yapması, hizmet ortaya koymasıdır. İhlasla hizmet etmek demektir. 21. Lemadaki ihlas asıl. Bunun yanında gördüğümüz anahtar kelimelerden birisi ve belki de en önemlisi hizmet kelimesi. 20. lemadaki anahtar kelime ihlas kelimesini konu zaten olduğu için dikkat al. Hizmet de ihlasla hizmet diye düşüneceğiz demiştik. İkinci anahtar kelime hizmet, hadim, hademe kelimesi. Ve bu kelime İhlas'ın her tarafına yayılmış. Her tarafında hizmet kelimesi geçiyor. Hizmet kökünden kelimelere geçiyor. Bu kelime 28 defa geçiyor. Ne demek bu? Bu risale hizmeti anlatıyor. Hizmet merkezli, hizmet temelli bir risale. Hizmeti olmadan, hizmeti çıkararak bir ihlas okuyamayız. Bir amel, bir aksiyon, bir hizmet olması lazım ki o hizmetin ihlaslı olması, yörüngesini bulması sağlanabilsin. Sonra mesela kuvvet kelimesi, bu risalenin anahtar kelimelerinden birisi. Kuvvet, ferdi ihlasta kuvvet çok çok önemli olmayabilir. Sonra kardeş ve arkadaş ifadeleri. Ferdi ihlasta kardeş ve arkadaş yani çok ön plana çıkmaz. Çünkü ferdin Allah'la ilişkilerini anlatır ihlas. Burada üstad arkadaş ve kardeş kelimelerini yoğun bir şekilde kullanarak, sonra meslek kelimesi, meşrep kelimesi bu risalenin meslek ve meşreple alakalı olduğunu, Allah için hizmet ederken dikkate alması gereken önemli bir esas olduğunu ortaya koyuyor. Bu konuyu tamamlama adına İhlas Risalesi bir merkezdir. Merkezde konarak okunması gereken bir risaledir. Biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Merkezde konarak okuduğumuzda, İhlas Risalesi ile alakalı beraber okuduğumuzda ilk önce bakacağımız yerler özellikle Kastamonu lahikası, Emirdağ lahikası, lahikalar ve bunun yanında şualar ve aynı zamanda tarihçi hayat İhlas Risalesini açan, İhlas Risalesini teorik olarak ortaya koyan, nazari olarak ortaya konan hizmeti pratikte yaşanan şeyler nasıl toplumda karşılık buldu? Hizmet eden insanlar nelerle karşılaştılar? Üstad onlara nasıl çözümler sundu? Bunlar lahikalarda ve diğer eserlerde var. Bunları okuyunca İhlas Risalesi daha iyi açılacak ve mana daha iyi görülecektir. Ve bunun yanında şunu da söyleyeceğim. Ben yine durduğum yerden söylüyorum bunu. Herkes kabul etmeyebilir. İhlas Risalesi'ndeki o prensipler, o düsturlar, o yol haritasını hayatına rehber yapan Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin ortaya koyduğu eserler baştan başa özellikle aksiyona dair ilmi, tasavvufi eserler de bir şekilde alınabilir. Fakat özellikle aksiyona, harekete dair eserler İhlas Risalesi'nin bir yönüyle farklı şekillerde açılımı ortaya konmasıdır. Ve ben bu konuda en başa ölçü ve yoldaki ışıkları koyarım. Ölçü yoldaki ışıklar özellikle hareket perspektifi başlığı İhlas Risalesi'ne bir nevi farklı yönden bakış sağlar. Sonra Hoca Efendi'nin kırık testi sohbetleri ve bütün sohbetlerini bir yönüyle baktığımızda İhlas Risalesi'nin uygulamaları, hayata taşınması, hayatta farklı yönlere değerlendirmesi olarak görüyoruz. Evet değerli Raindrops TV seyircileri, biz İhlas Risalesini anlamaya ve bu konuda derinleşmeye, farklı yönlere bakmaya çalışıyoruz. Belki yer yer diyebilirsiniz çok fazla uzadı. Uzasa bile ben yıllardır okumaya çalışıyorum. İnşallah okumaya devam edeceğiz ve her seferinde derken 1, 2, 3 demiyorum, farklı seferlerde farklı şeyler gördüğümüz için bakmaya devam edeceğiz.
Baktıkça, daldıkça, hani bir denizde olan insanın daha derine daldıkça daha farklı balıklar, daha farklı mercanlar, inciler gördüğü gibi dalmaya, okumaya, görmeye devam edeceğiz. Herkes daldığı şekilde, baktığı şekilde görür. İnşallah bunu değerlendirmeye devam edeceğiz. Hayırlı zamanlar diliyorum efendim.
Bu Sevdanın Bedeli kitabı, dedelerimizin hüsranla yad ettiği bir rüyanın bugün gerçek olduğunu anlatıyor. Harun Tokak'ın kaleme aldığı bu kitabı okurken bir büyük nehre akan derin ırmaklara şahit olacak ve her bir hikayenin sonunda demek buymuş bu sevdanın bedeli diyeceksiniz.